Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle ne çeksem ne çeksem uzun bir aranın ardından ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum. Ve ne çekeceğimi buldum arkadaşlar. Ha, dün attığım videonun devamı yok. Bir kaç part çekmiştik hatırlamıyorum. üç dört part çektik. O video geldi. Hatta bütün arabaları da size tek tek gösterdim arkadaşlar. Bugün ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum ve ne çekeceğimi buldum arkadaşlar. Ne çekeceğim biliyor musunuz? Size Zula'mı göstereceğim. Ne Zula'sı ya falan diyorsunuz şimdi telefonlar karşısından. Ne Zula'sı biliyor musunuz? Kart Zula'sı arkadaşlar. Ben hep atıp kaçtım oraya. Hep at kaç at kaç. Kaç tane kart olduğunu saymak bile istemedim. Şimdi o kartları size göstereceğim. O zaman hop geç. Evet arkadaşlar, geçiyoruz Zula'mıza. Geçtik şimdi Zula'mıza. Misafir çocuğu bir şey yapmasın diye arkadaşlar. Üstüne bunu koydum. Nerede ya falan diyorsunuzdur şimdi. Diyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen bunu çekiyoruz. Çok kötü ses çıktı, pardon arkadaşlar. Sizce nerededir? Şöyle bakın. Evet, hemen gösteriyorum şimdi. Ah. Gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Şurada en iyi kartlarımın olduğu yer bunlar. Ve size şimdi gösteriyorum arkadaşlar. üç dediğimde üç, iki, bir, sıfır. Kalpteki yürek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolu dolu. Onları bir buraya çıkartayım. Ondan sonra kayıt başlatacağım. Oo. Evet arkadaşlar. Ayıklama bitti. Ayıklama dediğim oradakilerin hepsini bu tarafa çektim. Şimdi gördüğünüz gibi burada, eğer siz de bunlardan birkaç tane istiyorsanız tek yapmanız gereken şeyleri söylüyorum. Kanala abone olun. Videoya like atıp yoruma, yorumlar kısmına da nerede oturduğunuzu yazarsanız ben bir tane çark çevireceğim arkadaşlar telefon üzerinden. Onu da kayda alır mıyım bilmiyorum. İstiyorsanız eğer ki dediklerimi yapın. Ben de o telefon üzerinden çark çevireceğim. Bunlardan birkaç tanesini siz de kazanabilirsiniz. Biraz reklam gibi oldu ama neyse arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ben bütün sevdiğim kartları birazını şu tarafa aldım. Squid Game'den maske arkadaşlar.
Bütün sevdiğim kartları biraz şu tarafa aldım. Şimdi onları göstereceğim size arkadaşlar. Bu dolu mu? Boş. Şimdi önce bu futboldu değil mi? Bu futboldu arkadaşlar. Futboldan başlıyoruz. Çıkartıp geliyorum hemen. Çıkarttım arkadaşlar. Şimdi ilk numaramız. Sizce bunun adı ne arkadaşlar? Muslera zaten gözüküyor. Muslera. Bunun adını kapatıyorum arkadaşlar. Sizce bu oyuncunun adı ne? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Koyuyorum böyle bunda. Geçelim hemen. Hatta hatta durun arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsanız, bu kolay diyorsanız hadi bunun adını bilin lan. <laughs> Bunun adını bilirseniz birkaç tane daha G S'li var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunun adı ne lan? Türk değil arkadaşlar. Bilmiyorum adını. Gördüğünüz gibi böyle bir kartımız. Hemen bunu bu tarafa atıyoruz. Arkadaşlar sizce bunun adı ne? Durdurun hemen videoyu. Bekliyorum sizi. Bunun adını yorumlar kısmına girin, yazın. Öyle devam edeceğim videoya. Hadi kanka seni bekliyoruz. Girsene yorumlar kısmına ya. Seni bekliyorum. Hadi. Hadi. Tamam, yazdıysan geçiyoruz. Vay. Arda'nın gözü arkadaşlar. Şaka şaka. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada da dünyanın en güzel kedisi var. Pars. Pars. Neyse dolanıyor arkadaşlar o. Burada da ölmüş bir tane Ronaldo var. Yerden buldum arkadaşlar. Mesela burada şöyle şunların üstü. Bir tane Beşiktaşlı. E bu arada hepiniz yorumlar kısmına girip hangi takımlı olduğunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Hocam gördüğünüz gibi bir tane de böyle kartımız var arkadaşlar. Ve böyle. Ve bütün kartları şuraya şöyle bir açıp size göstereceğim arkadaşlar. Bay bay. Bay. Evet arkadaşlar, tam bir saat on dört dakikadır şu gördüğünüz şeyleri ayıklamaya çalışıyorum. Nasıl ayıklamaya çalışıyorsunuz derseniz de bakın şöyle futbolları alıyorum. Eğer, eğer içinde sevme, yani istemediğim bir kart varsa şu gördüğünüz yere koyuyorum. Şu kadar şey çıktı, futbol kartı. Daha bundan da çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu kadar kart, ay- kart ayıkladım arkadaşlar hepsini. bir saat on dört dakikada dediğim gibi şunları ayıklamaya çalışıyorum. Ve daha bunlar da şu kadar ayıklandı. Daha bu kadar var arkadaşlar. Ayıklayınca tekrardan kayda geçeceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, iki saatin sonunda şu gördüğünüz manzarayı yapabildim. Videomuz biraz uzun sürdü. altı yedi dakika falan. Daha şurada gördüğünüz gibi beş T L'de göstereceğim. Buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun arkadaşlar. Siz izliyorken yoruldunuz. Ben bunları düzenliyorken yoruldum gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle bütün kartları size şöyle bir gezdireceğim. İsimlerini pek ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bunu göstermiştim. Bunu da. Icardi Muslera. Bu, bu Pikachu. Bu Pikachu. Hatta şöyle yan göstereyim arkadaşlar size. Taşıdım lan beni. Ha şöyle arkadaşlar. Bütün hepsi burada. Bir saniye. Aa, daha yerleştirememişim. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Arkadaşlar karıştı biraz sıra. Şu şekilde gösteriyorum size. Tamam arkadaşlar, biraz saçmaladım, özür dilerim. Bu sahneyi unutun, yoktu bu böyle sahne. Tık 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 tık. Arkadaşlar sizce bu kaçtan kalma Messi'dir? Yorumlara yazın. Ve dediğim gibi en baştan kanallara, kanalımıza abone olup videolara like, at, like atmayı da unutmayın. Bir de şöyle göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Heh, biraz şöyle. Aynı karttan zaten birkaç tane var. Ama arkadaşlar hepsi bunlar değil. Yani daha şey var. Daha futbolumuz var. Ve futbollar bu kadardı arkadaşlar. Bir de bir tane daha tepeden göstereyim size. Şu şekilde.
Birazdan B S'leri de şu şekilde B S'leri de göstereceğim size arkadaşlar. Onları da aynı böyle dizeceğim. Sizce bu mixlenmiş karakter hangi karakterdir? Lütfen durdurup yorumlara yazın. Mixel, mixlenmiş bir karakterimiz var. O karakter hangi karakterdir? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ve onları dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ettik. Toplam bir şunları düze-, düzenlemem de bir yarım saat, bir saatimi aldı. B S'ler zaten kolay düzenlendi. Şu kadar da bir Roblox, P U B G, Squid Game, Rafadan Tayfa, ya, Rafadan Tayfa, Roblox, P U B G, Kafa Topu, Squid Game, ondan sonra Minecraft, Rafadan Tayfa. Aa, bir tane kalmış arkadaşlar. Gel lan. Evet, bakalım bu neymiş. Bu bu olduğu için bunu da buraya koyuyoruz. Başka kalmadı arkadaşlar bildiğime göre. Yani bütün hepsini tek tek kontrol edemedim. Ama neredeyse yarısından fazlasını kontrol ettim arkadaşlar. Yarısından fazlasını kontrol ettim arkadaşlar tek tek. Kral Şakir de var arkadaşlar. İsteyenler varsa bunları da gönderebilirim onlara. P U B G'ler, şeyler beyler arkadaşlar. Kral Şakir'ler de şöyle göstereyim. Böyle. Bakın böyle güzel alanlar da var. Bunlardan da gönderebilirim arkadaşlar isteyenlere. Tek yapmanız gereken videonun başında söylediğim gibi kanala abone olup videolar katıp yorumlara nerede oturduğunuzu yazmak. Ondan sonra çark çevireceğim. Hangi, kim çıkarsa bence yazın yani, bu kadar kart kaçmaz. Şöyle göstereyim şimdi arkadaşlar. Bakın şu Edgar bir, Edgar iki, Edgar üç. Gerisini şimdi. Bakın şöyle gösteriyorum arkadaşlar size. Burası boş. Aşağıya gidelim. Arkadaşlar bundan kaç kişi de var yorumlara yazın. Şu karakterden Leli ile Lovely kaç kişi de var kart olarak arkadaşlar. Onları da söylerseniz sayabiliriz. Şöyle arkadaşlar hepsini tek tek göstereceğim şimdi size. Şöyle burası boş. Bu, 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 bu. Birçoğu aynı zaten arkadaşlar ama bundan bende bir tane var. Bu, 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 bu arkadaşlar. Başka Edgar'lar var sonra. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir tane de havadan göstereyim bunları da. Videomuz sona ersin. Şöyle pek belli olmuyor ama arkadaşlar. Açın lan. Pek gözüküyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakıp abone olun. Bay bay.